Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoda daha beraberiz. Alkış! Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı, şöyle bir like atın, abone olun. Bugün saklambaç ama yine görünmez saklambacı çekeceğiz. Bizim takım benle Ta arayıcı, Mehmet Sait saklanıcı, karşı taraf Maskar Gogo arayıcı, Zeyno saklanıcı. Şu an bakın Mehmet Sait bizim takımda olduğu için biz görüyoruz. Zeyno da burada bir yerde. Aha burada bak.
Aa, öldüm.
Restart attım. Ha, radarı kapattık orada gözüktüğü için. iki dakika süreleri var. Koşun. on üçte biter.
Hadi bakalım.
Koş.
Hadi Zeyno. Shift
Mamo İshak
Benim, beynimi kullanacağım.
basmayı unutma.
Hadi
Mamo.
Tamam.
başlayalım.
Beynimi kullanacağım.
Heh.
Beynimi kullanacağım.
Oğlum bir şey söylüyor.
Mamo.
Hala da like atmadıysan, abone olmadıysan like at, abone ol. Gogo buralar zaten kesilecek, o yüzden bir şey söyle.
Lan. Zeyno. Ben orospuyum.
Ha.
Lan oğlum nasıl?
Ben feci orospuyum.
Lan.
Ben Tabi'nin yakışıklı olduğunu düşünüyorum.
Mamo'nun Mamo'nun bıçağı buldum arkadaşlar. Mamo'nun bıçağı kullanacağım.
Mamu.
Benim bıçağımı kullanma.
Mamu. Ee, Zeyno senden tek bir şey rica edeceğim. Biliyorum seni çok zorlayacak ama beynini kullan, tamam?
Ben de saklandım.
Tamam go.
Go mu? Okey.
Okey.
Silah al, go go. Ee, abi.
Aa dur lan silahını.
Tamam. Buralarda bir yerde
Abi.
Bizimkiler,
olabilirler.
Ee,
bizimkiler sizi görüyorum.
Dikkat et.
şey açsana Cibo.
Ayağınızı
Kanka.
Silah alma süresini açar mısın?
He.
Bir silah almadık abi.
Öldürdüm.
Aha, kazandık kazandık kazandık
Ha?
Aha, bir sıfır.
kolayla.
bir sıfır.
Neredeydi?
Oğlum nasıl?
Buradaydı kanka.
Bir saniye, bir saniye.
Bizim base'de.
Bir
Zeyno?
Zeyno.
saniye. Bir saniye.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Zeyno.
Buradaydı bak, buradaydı.
Zey
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum ben.
Heh.
Bir yorum yapmak istiyorum. Biz silah almayı unutmuşuz. Adamdan süre şeyini açtık.
Ya.
Konuşamazsın bir sıfır.
<laughs> bir sıfır.
Konuşamazsın bir sıfır. Bir sıfır
Biz
bir sıfır,
konuşamazsın
biz biz
bir
aslan.
Zeyno'yu bulduğumuz için sizi öldürme şansımız oldu.
sıfır.
bir sıfır.
Zeyno ne yapıyorsun?
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Kanka, kanka orada oturuyordum, buldu beni.
Ulan adamların bey...
Koş gidin saklanın.
Lütfen beynini kullanır mısın, beynini?
Gayet güzeldi orası.
Bak beynini kullan, tamam?
Tamam, tamam kullanıyorum. Beynimi
Gogo
Bu arada
kullanacağım.
sen oyun sesini kapat.
arkadaşlar söylemeyi unuttum. Sadece M P beş serbest. M P beş alıyoruz.
Evet.
O da size çok fazla kafa sikmesin diye.
Gogo sen oyunun sesini kapat.
Mamo.
Maskar sen ses kasabilirsin.
<laughs>
Tamam.
Vay.
Emir mi veriyorsun Kirvem sen?
<laughs> Ya
Abi ben ses kasıyorum.
Okey, sesi fullledim.
zaten yürüyemiyorsun.
Sesi fullledim.
O dakika on üçten sonra yürüyemiyorlar arkadaşlar. Yürümek yasak.
Tamam biz
Go.
Baş.
saklandık.
Go.
Okey başla.
Aynı ulan dedim ki
Kanka Zeyno bak.
Base'lerine gerek
aynı yere geçmiş midir acaba? Vallahi aynı yeri taradım.
Düşünmedim değil de abi. Şimdi bizimkiler saklanıyor.
Zeyno bir kere salak olduğu için Zeyno yüzde yüz köşelere geçer kanka.
Ha.
Hiç böyle ortada durmaz.
Hadi lan hadi çık git.
<laughs>
Koşlama.
Zeyno map'in ortasında dursan çok epik olurmuş lan aslında harbi.
Oo, beni kimse bulamaz ki.
Nerede oğlum acaba lan?
Arkana bak lan Maskar.
Memo sakın bulunma ha.
Ya abi bunlar oyunu bilmiyor ki.
Nasıl arkama bakayım? Lan?
<laughs> Eşeğe bak.
Geldiler.
Ne demek geldiler?
Maskar.
Eşek maskar.
Zeyno.
Lan bana sıkma ha.
Yo yo.
Ben sana sıkıyordum az kalsın. <laughs>
<laughs>
Hocam selamünaleyküm.
Allah'ım ne oluyor? Çok heyecanlı.
Selamünaleyküm hocam, sıkma sakın.
<laughs>
Sıkma sakın bak sıkar araya.
Yok yok, sıkmayın sıkmayın.
Oğlum Memo nereye gitti kanka?
Nerede oğlum, nerede bunlar?
Zeyno nereye gittin?
Helal lan ben.
Ben saklandım.
Beni bulamazsınız ki.
Zeyno Heaven'da.
Oğlum her, her köşeye ateş ediyorum biliyor musun? Her yere.
Ben de
Ben çok gizli bir yere saklandım.
Maskar B'de ne arıyorsun?
Bizde radar kapalı ya mesela, şimdi takım arkadaşlarımızı da göremiyoruz. Çok bilinmezlik.
Yo salak, ben görüyorum Zeyno'nun nerede olduğunu.
Çok gizli bir yere saklandım.
Ha, art,
Artı C L.
Artı C L oğlum.
artı C L'de tamam. Evet.
Gürkan artı C L ile tanışıyor.
Taşka.
İbo mesela senin artı C L'de Mehmet Sait nerede?
Bulacağım ha Zeyno'yu.
Hayır bulamayacağım.
Sana ne?
Gogo A'da ne arıyorsun?
Benim söylemem.
Gogo A'da ne arıyorsun dedi.
Ya bu oğlum A'da ne arıyorsun nasıl diyor.
Gogo.
B'de de ne arıyorsun diyor maskarada.
Oğlum bizim base'de ne yapıyorsun Gogo?
<laughs>
Oğlum bu nereden görüyor? Ne ayak bu?
Oğlum manyak mı, nasıl görüyor lan?
Oğlum benim her yerde adamlarım var.
He, Taha'nın radarından görüyor lan bu eşek.
Eşek tabi daha demin bizim base'de miydi?
Ha, o zaman bizimkiler kesin.
Ta radarımız yok ki.
A'da ne yapıyorsunuz orada?
Memo'nu...
Hayır bizim yok, Memo'nun var, kapamadık Memo.
Ha, güzel fake Memo, helal.
Eyvallah eyvallah. İnanıyor ya enayi.
Fake'lerin doğru çıkması peki amına.
Bulamazsınız ki.
Maskar kendi base'inde arıyor beni.
Bulamazsınız ki.
Eşeğe bak.
Yalan söylüyor maskar.
Oğlum hayır yalancı, ben sizin base'deyim.
<laughs>
<laughs> Nasıl yalan söylüyor lan, bari base'i doğru tahmin.
Yok yok.
Abi yemediler
O beni nereden biliyor?
Ya, ya,
ya.
Taha'nın radardan gördü beni, gittiğim yere göre söyledi eşek.
ya tutarsa işte Mamo işte konuşuyor. Ama
Ya
Zeyno
Mamo helal olsun, iyi deneme.
tutarsın da.
neredesin?
İyi deneme Mamo.
Ben söyleyemem nerede olduğumu.
Zeyno sen yerini söyle, ben de kendi yerimi söyleyeceğim.
Sen söyle, ben söyleyeceğim.
Ben bizim base'deyim.
Ben de bizim base'deyim.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor Zeyno.
Büyük yalan dönüyor şu an, büyük kolpa dönüyor.
Abi kesin var ya bizim base'de.
Büyük yalan, büyük yalan, büyük yalan.
Kesin bizim base'de.
Kamyon üstüne mi çıktı acaba?
Bizim base'de olabilir.
Hayır.
Bizim base'i bayağı taradık ya.
Oğlum nereye saklandınız kanka?
Hadi bulsanız oğlum, bulacaklar, çok az kaldı bak, vallahi bak korkuyorum ha.
Oğlum neredesin? Busta mı attılar lan Zeyno'yu acaba?
Ablacım arıyoruz arıyoruz, ne yapalım ya?
Kanka anlamadım ki.
Zeyno'yu boost atmış olabilirler mi?
Oğlum
Gogo arkana bak.
Hayır biz karışmıyoruz saklan.
Biz boostlayamayız.
Gogo Gogo arkana bak.
Doğru ya, base'de bekliyorlar,
He.
Tamam dümdüz yürü, sol yap oradan.
atamazlar ki.
He he aynen Memo.
Ta sen nerelere baktın?
Tamam.
Ben A'da her yeri taradım. B'de en arkayı taradım mı?
Şey, bul evet, Blue'ya baktın mı?
ne olur bulun, ne olur bulun Allah'ım.
Baktım.
Maskar maskar.
Blue'da da her yeri taradım.
Arkana doğru dümdüz git.
Kızım nereye saklanmış olabilirsin ya?
Söyleyemem. Söyleyemem.
Maskar midden A'ya git.
İyisin Zeynep.
Midden A'ya git.
İyisin Zeynep.
Maskar bana takılmaya
Kanka ben
Vallahi iyi
çalışıyor bak,
bulamıyorum Mamo'yu.
saklan. Hocam selamünaleyküm.
ağlamak istiyorum şimdi.
Sana diyorum.
Hop. Aleykümselam hocam, pardon bir an dikkatim dağılmış ya.
<laughs> Bir dakika, isim çıktı. Zeyno orada bir yerde mi? Dur bakayım.
Hayır.
Çık bir.
Gogo kendi base'inden ne arıyorsun?
Mamo.
Burada değil ya Zeyno. Zeyno burada değil, burada değil.
Değil.
Burada değil, burada değil. Burada değil.
Dur ya, orada bir isim çıkmadı ya. Bir dakika ya.
Hayır hayır burada değil.
<laughs> Lan.
Beyler Cyber oyaladı, tamam beyler tamam.
Ez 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 koş koş koş.
Oğlum neredeler? Oğlum Mamo da, Mamo da iyi ilerliyor ha.
Bulun ne olur bulun.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum Mamo da kurban nerede ya?
<laughs>
Hacı beni bulamazsın ki sen.
Naci beni bulamazsın ki.
Zeyno sen sabit misin?
Sabitim. Gram hareket etmiyorum.
Sabit sabit. Hala orada.
Orada mı? Bir saniye.
Gram hareket etmiyor.
Nerede? Ora nere?
Maskar görüyor. Maskar görüyor. Maskar görüyor.
Gürkan?
Nasıl?
Selamun aleyküm dayı.
Hayır orada dedi yerine.
Bu Gogo ben maskar arıyorum çık.
Ay pardon Cumhur refleks açıyordum.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
<laughs>
Az kalsın yiyordum. Aman hocam.
Lan oğlum dur sıkma.
Lan bul ne olur bul.
Gogo eşeği B'den bizim base'e niye gidiyorsun?
Oğlum Mehmet.
<laughs>
Lan.
Oğlum nerede olabilir ya?
Oğlum ben Memo'yu görüyorum lan.
Ben
Kanka
Oğlum ben B'ye
görüyorum. Gogo
niye bağırıyorsun lan?
full baktım.
inanmıyor bana.
Sen de A'ya full baktın.
Kanka ben de A'ya full baktım. Her yere bak, her yere.
Oğlum ben de öyle yapıyorum. Her yere bakıyorum. Yok nerede?
A'nın boostuna Shroud'a bile baktım.
Gogo gözünün görmediği bir yerlerdeyim.
Ben de her yere baktım.
Memo.
Bunlar var ya. Bunlar C T'de falan.
Şuna bak.
Ne?
C T'ye tağlar bakmıştır ya.
Oğlum neredesin kızım?
Ben söyleyemem.
<laughs>
Söyleyeyim mi?
Ben taktik buldum.
Niye söylüyorsun ablacığım?
Zeyno bizim base'de.
Oğlum nerede kanka?
Başka bir yerde olamaz. Bizim base'de bir yerde.
Biz B'ye çok bakmadık Gogo.
Ben baktım yok.
Oh.
Oğlum Gogo B'den bak
Hocam
Oğlum Zeyno
biri B'den B'ye
selamünaleyküm.
vallahi dava ederim ha seni.
yürüyor.
<laughs> Ya bak oğlum çok ortadayım.
Ya! Var.
Gürkan ne olur bul.
Lan niye info veriyorsun adamlara?
Ortadayım, korkuyorum.
Ortada! Köşede değil ta.
Ulu ortadayım.
Mid mid en orta mid.
Hayır.
Memo sen de info ver.
Mid en orta mid.
Ben info vermeyeceğim.
<laughs>
Zeyno yanımdan geçtik değil mi?
Hocam selamünaleyküm. Kanka tabii ki geçtik. Ne oluyor lan?
Bak biri B'de, ben onu gördüm şu an.
Ben sıkıyorum ben sakin.
Birini B'de gördüm.
Say. Ne gülüyor bu? Gördü seni.
Tamam bizi gördü.
Gördü seni.
<laughs>
Zeyno hayır.
Gördü.
Gözümü kapadım.
Zeyno mikrofonunu kapat, benim canımı sıkma.
Bu arada yalan söylüyor.
Kanka burada bir yerde gördü.
Maskar B'de. Maskar B'de.
Oğlum benim B'de olduğumu nereden biliyorsun?
Abi ben görüyorum görüyorum.
Abi sen neredesin neredesin? Biz sana onu soruyoruz ya.
Ya tamam. İnfo, ama çok söylemem yerimi.
Tamam az info ver.
S.
<laughs> S ne ya?
Ne?
Artık bundan ne,
S ne amına?
Şey.
bundan ne çıkarıyorsa bilsin.
Aa Gürkan Side. Side'ın sesi mi acaba?
Ah.
Oğlum nerede Zeyno?
Mehmet Saydın sesi. <laughs>
Ya da
Aa Mehmet Said.
Mehmet Said. <laughs> Mehmet Said. <laughs>
Mehmet Said.
Ta burada değil Zeyno gergin kız.
Oğlum bir şey değil mi?
Biz burada olsak, burada olsa buraya şey yapardı.
Kanka nerede amına koydun?
Susardı, konuşmaya devam edip şaka yap.
Görmüyorum ki ben şu an.
Bak.
Nasıl yani?
Zeyno.
<clears throat>
Elimde ne var?
Bıçak.
Göremiyorum ki.
Bak. Sen Zeyno musun Masko?
Nerede?
ben neredeyim Memo?
Mid'desin.
Yo middeki yalan info.
Tamam yalan info sıkıyor kanka. Götünden sıkıyor, götünden sıkıyor.
Maskar lan mid'deki, o zaman karıştırmışım.
He, karıştırmışım.
Aha evet.
Aa, niye karıştırdın?
Bulamıyorlar ki, bulamıyorlar ki, bulamıyorlar ki, bulamıyorlar ki.
Oğlum midde yok kanka. Yüzde yüz ya, midde her yere sıktım çünkü.
Kanka inanılmaz, Memo da yok oğlum
Ee,
Kanka yoklar ya.
her yere.
Hocam
abi.
Ulan cim ağzına korktum, seni vuruyordum ama.
selamünaleyküm.
<laughs>
Gogo ikinci infomu veriyorum. İyi.
Tamam saydı işte side.
Ne, ne düşündüğümü bilemezsin.
Belki Manavgat side.
Belki belki ben başka bir şey düşündüm.
<laughs> Oğlum ne alakası var, salak salak şakalar yapma ya.
Olabilir.
Zeyno map'in ortasında mı durdu acaba ya?
Oğlum Zeyno nerede?
Memo nerede, kafayı yiyeceğim oğlum, neredesin lan?
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Neredesin?
Çıldıracağım şimdi ama.
Acaba neredeyiz?
Bulamıyorum.
Acaba?
Gogo ne yapıyorsun lan midin girişinde?
Son beş dakikada iki tarafta saydığını mı söylese?
Tamam.
Ne diyorsun Cibo?
Hayır.
Okey tamam devam.
Son bir dakika iki tarafta saydığını söyler, tamam mı?
Abi ben yavaş yavaş infomu veriyorum.
Hayır.
<laughs> Manyak.
Mehmet yok.
Son bir dakika Zeyno kill çeker, tamam mı?
O ne hayır.
Kanka Zeyno <laughs> Zeyno
Hayır, hayır.
<laughs>
Necati'de yok. Necati'de değil.
Nasıl yani?
Necati kim ya?
Necati kim o?
Oo, Necati de yoksa büyük sıkıntı kanka.
Lan Necati bura işte.
Necati nere? Ora Necati mi?
Bu B ile midin birleşimi.
Sıktım her... Ya bende unutkanlık var. Ben nereye sıktığımı da unuttum.
Kanka ben artık random sıkmaya başladım. Ben tüm dünyayı sıktım. Harbi ciddiliği bak. Tüm dünyayı ateş ede de gezdim.
Ama artık bulun beni ya.
Nasıl ya?
Kanka nerelere sıkmadık biliyor musun?
Aa.
Lan pardon. <laughs> Ne?
Oğlum.
Ko- koridorlara, böyle geçiş yerlerine, tam böyle koşarak geçeceğimiz yerlere.
Gürkan çabuk Gürkan!
Anladın mı böyle yol hiç sık, anladın mı demek istediğimi?
Sıkıyorum şu an oralara. Anladım.
Böyle yollar böyle hani ne bileyim.
Gogo.
Asfalta sıkmadık, asfalta.
Her yer asfalt, her
Ne
Gogo bir info
yer
alaka ya?
vereyim mi Gogo?
Ben yere nasıl oturayım ya?
Kanalizasyon Gogo.
Lan!
Kanalizasyon mu?
Ya kanalizasyon kim ya?
Böyle bir şey yok bu map'te ya.
Şeyi diyor ya, tünel, tünelden geçişi diyor B'ye de.
Ya artık yani ben azıcık info verdim.
Burada yok.
Yok yok ora kırık değildi kanka en başta, yalan söylüyor.
Zeyno bence T-Base'de.
Evet evet orası kırık değildi. Yo ben
Ne?
Zeyno bence yok kanka.
zaten kırdım oraya bak.
Biri vanalara sıkıyor mesela, onu gördüm. Kim o?
Kanka bunu nasıl görüyor mesela? Ben sıkıyordum vanalara Gürkan. Bu yalan info olamaz kanka. Yanımda başka biri de yok, Cibo falan.
E tamam, orada bir yerde demek ki.
Gel gel, outside'da bir yerde bu.
Gelme.
Oğlum neredesiniz lan?
Memo!
Abi beni bulacaklar.
Aa, keyfim yerinde.
Zeyno bir şeyin üstünde misin?
Aa, ayak ayak üstü attım. Aa, yiyin birbirinize hadi bakalım. Ne güzel güzel.
Oğlum yokuz galiba Zeyno'nun yanında.
Zeyno neredesin?
Kanka Zeyno farklı bir sunucuda mı acaba? Her yere sıktım.
Ben
Gogo.
Ben de
farklıyım.
Son beş dakika infinity amma.
yapıyorum bunu. Tamam aç Infinite Ammo.
Gogo.
Aç ya harbici.
Ağzımı kilidini kapattım, daha da info
Allah harbi.
Aa!
vermiyorum.
Birbirinize vurmayın oğlum, dikkat lan.
Ya bana sıkma lan.
<laughs>
Abi dönerken geliyor, pardon.
Gürkan biraz hızlı bulur musun?
Hocam ben bir taktik buldum.
Bak adam taktik geliştirdi, ne olur.
Gogo bizim bezde gelme.
Başım döndü.
Bak buradan vanayı görüyor olabilir.
Dur!
Dur ben geliyorum dur.
Dur.
Dur. Neredesiniz lan?
Kanka T-Base'de değil, emin ol.
Kanka.
Ve yemin edebilirim yani T-Base'de olmadığına.
Gürkan C T, C T'nin o yolu var ya, o yoldaysa götümü siktiriyorum yani, her yere sıktım kanka.
Main'de de değil.
Döne döne taradı, döne döne.
Main'de de değil.
Aa, döne döne taradım.
Nasıl döne döne taradı?
Evet.
Ne?
Nasıl döne döne taradı? Nereye döne döne taradın?
Abi Cibo baksana, Cibo bak bak Cibo.
Ya. Tarama.
Burayı.
Gogo siktir git.
<laughs>
Gogo öleceğim. Dur God açın God, biz God açalım.
Evet biz God açalım.
İşe yaramıyor ki o, yarıyor mu?
Yaz bakayım God.
God mode.
Yazdın mı?
Sık bakayım abi. Yaramıyor.
Tamam. Nasıl? True.
Son üç dakika.
God mode bir mi acaba?
Nerede bu?
O zaman dur, M P
Burada ne kan var?
Kanka biz Cibo'yla bir sıkıştık
Response iki bir
Ha.
kalsak. <laughs>
T bir
Gogo. Forkliftin oraya gitme.
Hey Kirve. Nereye?
Evet.
Gogo.
Aa! Aa! Ölüyorum orospu!
Tamam Doğucan, bir daha silah alabiliyorsun bak.
Ha tamam. No clip'le oraya geri gidiyorum.
Aa!
Allah! <laughs> Abi pardon, üç yüz
Bunlar birbirlerini bulmaya
Kafayı yiyeceğim.
altmışıma denk geldin ya. üç yüz altmışıma denk geldin.
Zeyno neredesin?
Abi bunlar beni bulamayacak
Söyleyemem.
Son bir buçuk dakikada site yeri söyleyelim.
gibi.
Tamam.
Bunlar beni bulamayacak. Ben bir tuvalete mi gitsem ya?
Söylemeyelim.
Son bir buçuk dakikada say yeri söyleyelim ne
Hiçbir şey.
Söyleyelim, söyleyelim.
olur. Ne yapalım söyleyelim lan?
Hayır söylemeyelim.
Söyleyelim, söyleyelim.
Gogo A site'da.
Kafayı yiyeceğim.
Söyleyelim.
Hani bak bu benim asayt olduğum Cibo'dan görüyor kanka bu lavuk.
Gogo şey merdivenlerin altında.
<laughs>
Cibo'dan radardan görüp de info diyor.
Tamam.
Zeyno.
Söyleyelim.
Biraz sus. Memo sus.
Ben profesyonel e-spor kariyerim boyunca bu kadar çok ateş etmedim.
<laughs> Ya Allah çarpsın map'in her yerine sıktım. Nerede olabilir?
Evet.
Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Kanka beyninizi keşke kullanmasaydınız da böyleseydi ya.
Vallahi Peniak'la V S atıyormuşum. Ya Heaven'a Heaven'a kendin çıkabildin mi sen?
Ya bu nereye?
Bilmeyek. Cal. Sana bir şey diyeyim mi ama sprey kontrolü feci oldu benim ha buna şaka bak.
Kanka yemin ederim yok. <laughs> Yemin ederim yok, ağlayacağım şimdi.
Feci antrenman Dümdüz atıyorum beyler şakası.
Nerede bu, nerede?
Aa!
<laughs>
Gogo, lan Gogo ölmüş. Lan Zeyno öldü sandım ya.
Alamıyorum.
Neredesin kızım?
Sana bir info vereyim mi?
Dur dur kanka sıkma.
Tavuğu yatırıyor beni.
<laughs>
Oh.
Ağlayacağım şimdi.
Cibo abi, Cibo abi sana bir info veriyorum.
Oyunun sesini kıstım beyler.
Daha demin bir mer...
Hayır verme, ben bulacağım.
Tamam.
Öteki vermeden verme lan salak.
Tamam ben infoyu veriyorum. Biri B- B'den ileri doğru gitti, mid'e doğru.
Ver.
Onu gördüm.
<laughs> Oğlum beni nasıl görüyor bu volek? <laughs> Yanımda
Yine,
Hacı.
kimse de yok.
yine mi seni söyledi?
Evet
<laughs>
Ben benim gözüm var gözüm.
oğlum beni söylüyor bir de sürekli ya.
Benim kuşlarım var diyorum sana. İnanmıyorsun ki.
Oğlum buna voley kaçtırmış biri kanka.
Kanka
Maskar bizim base'de. Maskar bizim base'de.
Sıkma lan.
dejavu oluyorum. Sürekli taradığım yerleri bir daha tarıyorum.
Aynı yerleri sıkıyorum ben de.
Son kırk dört saniye.
Oğlum az önce buradan geçmedim mi ya ben?
Son kırk saniye.
Hadi say söylesinler, say söylesinler. Süre az zaten.
Hayır söyleme.
Son otuz saniye.
Cibo say söylesinler.
Söyleme.
Ne olur lan söylesinler lan.
Söylemesinler, söylemesinler, kaybederiz.
Nerede oğlum ya?
Tamam söylemesinler evet.
Zeyno site söyle.
<laughs> Mehmet de
Hı hı.
Mehmet sen söyle.
söyler, Mehmet de söyler.
Söylemem söylemem söylemem.
Mehmet de söyler.
Söyleme lan, söyleme.
Kanka neredeler? Kafayı yiyeceğim.
Benim o benim bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
on beş saniye.
Maskar öldü.
on saniye. dokuz saniye. sekiz, yedi,
Ve son saniye yanlışlıkla
Lan
altı,
öldürsem oğlum.
bilerek vurdu.
beş,
Bilerek
Ne koydum?
dört, üç, iki.
vurdun. Bilerek vurdu. Şike yaptı.
Neredeydin? Ya neredeydin ya?
Abi bizimkisi
Ben asaytta
Ben outside'daydım.
A side'ın üstündeki arka kutunun üstünde beyaz
Asayt'taydı abi. Oğlum kuadın
Bak bu kim
kutu gibi.
üstündeki kutu, kuaddaki kutunun
bu kim?
Nasıl yani?
üstündeydi kanka.
Bir
Abi.
Arkana bak Gogo.
O adam
dakika bir dakika bir gidiyorum.
Basmadıysam şerefsizim.
Bak inanır mısın?
Geliyorum.
yetmiş canım kaldı.
Bak ben gösteriyorum.
Sürekli ateş ettiniz bana.
Go go geç.
Mermileriniz geldi.
Bak şöyle duruyordu abi.
Oğlum bastım, bastım.
Bura.
Mermilerin geldi.
Bastım, ben de bastım.
Evet.
Vallahi böyle duruyordu.
Mehmet neredeydi?
yetmiş canım kaldı. yetmiş canım kaldı.
Mehmet sen neredeydin?
Ben de outside'daydım.
Ne?
Nasıl yani?
Eşek.
Neredeydin sen?
Asayt'ta bir yere sıkmadığım yer.
Ya
Nerede? Oğlum oraya da sıktım.
sıktım.
Nerede?
Forklift dedim ya.
Sıktım, her yere sıktım.
E ben de sık.
Burada mı?
Abu şey kırmızı kırmızı.
Kafayı yiyeceğim.
Kanka Zeyno'yu nasıl
Arkadaşlar.
Bak bura bu maskar.
bulamadık ya?
Ya nasıl bulamadık ya?
Bu. Bura.
Kanka ben burayı taradım ya.
Ben de taradım.
<laughs>
Oğlum benim otuz, otuz, otuz iki canım vardı benim.
Doğru, bu benim karşımdaymış. Ben de buradaydım. Benim yetmiş.
Oğlum Gogo
Aa.
Lanet gelsin size.
sen A-side'dayken senin yaptığın her şeyi söyledi bu çocuk.
Beni öldürsene maskar.
Sen hala <laughs> A-side'da değil başka yere gidip aradın ya. Allah seni kahretmesin ya.
Bak sana info da verdim.
Sen buraya nasıl atladın ya?
Forklift dedim. Bak burada forklift de var.
Buradan atladı ya.
Ama oğlum ne bileyim kanka, B'den bir de yürüyüşümü nasıl bilebilir oğlum?
Da Zeyno atlayabilir mi
Abi.
Nasıl bilebilir?
ki yani? Oğlum ben her yere.
Oğlum biz de böyle
Tüm map'e, tüm map'e bak, tüm map'e.
Peki yanlışlıkla sıktık ama fark etmedik kanka, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben size bir şey itiraf edeceğim.
Lan olaya bak.
Mehmet Sait map'te geziyordu.
Sana bir şey diyeyim mi? Önümden kırmızı bir şey geçiyordu.
Sizin lanet gelmesin. Biliyorum kanka, sıktım çünkü onu. Eminim amına koyayım ya.
Mehmet Mehmet Sait
Ya siz nasıl?
Bilemez oğlum, bilemez.
Gogo'yu kovalıyordu map'te.
Bak. <laughs> Orospu bir de bilerek beni söylüyor kanka. B'den mi biliyor, B gidiyorum biliyor, A'da Vana'yı biliyor, onu biliyor. Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.